Son zamanlarda birçok kişi 0850 ile başlayan numaralardan gelen aramalardan şikayetçi, hatta usanmış durumda. Peki bunun sonu nasıl gelecek? Vatandaşlar bu aramalardan nasıl kurtulacak? Gelin birlikte bakalım.
Kapatamıyoruz telefonu. Bıktık.
Engelliyorum genelde. Yine de buluyorlar. Başka numaradan arıyorlar.
Sık sık arıyorlar. Tüketiciyi adeta bezdiriyorlar. 0850 ile başlayan hatların terörü bitmek bilmiyor. Binlerce kişiyi mağdur eden telefon dolandırıcıları da 0800'lü hatları olağan şüpheli haline getirdi.
Durdurak bilmeyen aramalar adeta kabusa döndü. Haftada 2 ya da 3 kere 0800 ile başlayan numaralar tarafından aranıyoruz. Takvimler 23 Mayıs'ı gösterdiğinde yine bu haberi yapmış, vatandaşı usandıran ve bunaltan bu sorunu ekranlarınıza taşımıştık. Üzerinden aylar geçti ancak bu terör bitmek bilmedi.
Bilişim Teknolojileri Kurumu'na da başvurarak şikayetlerini yapabilirler. Bununla birlikte ilgili kişinin huzur ve sükûnu bozacak şekilde sık sık mesaj göndermesi veyahut da rahatsız etmesi durumunda da suç oluşabilir.
Ben en çok merak ettiğim konu şu, bu telefonları nereden bulup da arıyorlar bizleri? Ve ben rahatsız oluyorum. Engellemek durumunda kalıyorum, o kadar.
Kime sorsak 0850'li hatlardan gelen aramalardan bezmiş durumda. Tam anlamıyla çözüm bulunamadı. Engellemek bile fayda etmiyor. Herkes bu sorunla boğuşuyor. Bıktık mı, usandık mı?
Hepten bıktık. Vallahi bak şu namazda üç defa aradı.
Bu engellediğimiz numaraları sadece engelleyerek aslında kendimizi korumuş ve kurtarmış oluyoruz. Anlık bu rahatsızlıktan kurtulmuş oluyoruz. Ancak başkasının da hakkını korumak ve bir başkasının aslında müdafaa ettiğimiz hakkını mevcutta bildirmek adına biz bu numaraları mutlaka bakanlığa bildirmeliyiz.
Yani nasıl ulaşıyorlar numaramıza onu da bilmiyoruz ama yani belli bir zaman sonra tabii rahatsızlık veriyor.